Merhaba arkadaşlar, ben İrem. Pakodemy'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Dur sen oku, ben oraya ne söyleyeceğimi biliyorum.
Bugün motivasyonunuzu sınava sokacağız. Kaleminiz ve kağıdınız hazır olsun. Siz onları hazırlarken ben de sorulardan bahsedeyim. 10 tane sorumuz var ve her sorunun değeri de 10. 10 puan mı deseydim? 10 sorumuz var ve her biri 10 puan. A ve B olmak üzere 2 adet şıkkımız var ve her şıkkın puan değeri de farklı. Örneğin A işaretlediyseniz 7 puan, B işaretlediyseniz 3 puan gibi. Ve her soruda şıkların değerleri değişecektir. Dikkatli takip edin. Sorular için seçtiğiniz şıkkı ve puanı not almayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım.
<laughs> Abi sağ ol.
Çok güldüm. Hazırsanız başlayalım. Ders çalışırken hangisini tercih edersin? A. Çay, B. Kahve. A seçenler kendine 5 puan versin. B seçenler de kendine 5 puan versin. Bu bir deneme sorusuydu ama olsun, yine de değerlendirmeye katın.
İkinci soru değil mi?
Sırada ikinci soru var.
Dersinin başlamasına 1,5 saatin ve
Dersinin başlamasına 1,5 saatin var ve sen 1 saatini ders çalışarak geçirmek istiyorsun. A. Yeni bir konu çalışmaya başlarım. B. Çalıştığım bir konuyu tekrar ederim. A'yı işaretleyenler kendilerine 6 puan versin. B'yi işaretleyenler de kendine 4 puan versin. Üçüncü sorumuza geçelim. Bu çalıştığın bir saatte yeterince anlamadığını düşünüyorsun. A. Gün bitmeden tekrar ederim. B. Tekrar çalışmak için planlarım. A'yı seçenler kendine 7 puan versin. B'yi seçenler kendine 3 puan versin. Dördüncü soru. Yarın matematik sınavın var. Bütün konulara hakim değilsin. Testlerde yanlışların çıkıyor. A. Bütün bir günü matematik sınavına çalışarak geçiririm. B. O günkü programıma matematiği ekler, günü tamamlamaya çalışırım. A'yı seçenler kendine 3 puan versin. B'yi seçenler kendine 7 puan versin.
11 soru var.
Niye?
Kapama şeyi var.
Az mı geldi?
Sıkıldın mı?
Sıkıldın mı?
Beğenmedim.
Beğenmedin mi? Niye, ne oldu?
Saçma olmuş mu çok?
Yo. Beşinci sorudayız. Yarın oldu, matematik sınavına gireceksin. Zil çaldı, hoca geldi. Niye sallanıyorum bilmiyorum. Masanın üstündekileri kaldırın dedi. Önünde dün akşam not aldığın kağıtlar var. A. Son bir kez göz gezdirip unutmamaya çalışırım. B. Sadece takıldığım noktalara bakar, iyice beynime yazarım. A'yı seçenler kendine 4 puan versin. B'yi seçenler kendine 6 puan versin.
Altıncı soru.
Altıncı soru. Çalışma programını hazırlıyorsun. Önünde o hafta ya da o ay bitirmen gereken konuların listesi var. Şimdi dürüst ve gerçekçi ol. Öyle cevap ver. A. Sadece çalışabileceğim kadarını yazarım çünkü kendimi tanıyorum. B. Programı doldurdukça doldururum çünkü çalışacağıma inanırım. A'yı seçenler kendine 6 puan versin. B'yi seçenler kendine 4 puan versin. 7. sorumuza geçelim. Günlerdir çalıştığın bir konu var.
Tek durmak ne ya?
Soruları çözdün.
Yapamadığın soruları çözdürmek.
Ay.
Yani hiç çalışmadığın ne kadar belli.
Kaç sene sınava girmiştin?
3. Sorularını çözdün, öğrendiğine inanıyorsun. Denemeye girdin, 3 soru çıktı ve ikisini yanlış çözmüşsün. A. Demek ki yeterince çalışmamışım, daha çok çalışmalıyım. B. Oturur ağlarım, kendime nasıl hala yapamıyorum diye kızar ve öyle çalışırım. A'yı seçenler kendine 7 puan versin, B'yi seçenler kendine 3 puan versin.
A'yı seçerim dediğinde B'nin şıkkının koyulacağı yeri işaret edip B'yi seçebilir.
A'yı seçen. Öyle mi oldu?
Hayır.
A'yı seçenler kendine 7 puan versin, B'yi seçenler kendine 3 puan versin.
8. soruyla devam edelim.
Bütün gün ders çalıştım ve yoruldum.
Ben yorulmam. Bütün gün ders çalıştın ve yoruldun. Programım bitmedi. Saatte daha akşam 8. A. Biraz ara verir, programımı bitirmeye çalışırım. Sonra istediğim bir diziyi izleyebilirim. B. İstediğim bir diziyi izlerim. Sabahtan beri çalışıyorum zaten. A'yı seçenler kendine 8 puan versin. B'yi seçenler kendine 2 puan versin.
Böyle biri var mı?
Ben.
Sen değilsin belli.
Burada ellerini başka hareket.
Sen 3 sene sınava girdin.
Ronaldo
Doyamadım çalışmaya.
Hepsine A yaptım.
9. Şimdi 9. soruyla devam edelim. <laughs> Şimdi 9. soru ve şimdi 9. soru ve şimdi 9. soru. Şimdi 9. soru ve benim uğurlu rakamımla devam edelim. Evet. Cumartesi günü oldu. Dershane ya da online dersten çıktın. Arkadaşların çağırıyor. Kahve içip dedikodu yapacaksın. Ya da PlayStation'a gideceksin. Ama unutma ki o günkü programında böyle bir gezinti yok. A. Haha geliyorum tabii ki yemişim programı. B. Ben planlı bir insanım. Biraz gezmeyi hak ettim ama telafi edeceğim. A'yı seçenler kendine 4 puan versin. B'yi seçenler kendine 6 puan versin. 10. ve son sorumuz.
11. sonu bonus. Bonus 11.
10. ve son sorumuz. Bir konu belirleyelim. Türkçeden ses bilgisi olsun. Çalıştın, dinledin, öğrendin. Elindeki 2-3 kaynaktan da testleri çözdün ve bitirdin. Denemede yanlışın çıktı. Tekrar soru çözmen lazım. A. Pakodemy indirir, ses bilgisi çözmeye devam ederim. B. Ses bilgisi içeren dil bilgisi kitabı alırım. Abi böyle yaptım, kesin buraya bir şey koyacaksın. A'yı seçenler kendine 10 puan versin ve B'yi seçenler kendine 0 versin. Sizler için bir bonus soru daha hazırladık. Bu soruyu da değerlendirmeye alın ama test hala 100 puan üzerinden değerlendirilecek. Okuldan çıktınız. Dershaneye gidiyorsunuz. Arkadaşınız mesaj attı.
Dersten önce kahve alalım mı?
Tabii siz düşündünüz sadece kahve alacağız. Tamam aşkım alalım yazdınız. Buluştunuz Starbucks'ta. <laughs> Arkadaşın Grande White Chocolate Mocha Extra Karamelli kahvesini ve sen de Green Tea Latte'ni aldın. Aa, Matcha Green Tea Latte ve sen de Matcha Green Tea Latte'ni aldın. Ay birazcık oturalım gideriz dedi. E sen de haliyle tamam dedin. Başladınız konuşmaya, laf lafı açtı. O sevgilisini anlattı, sen hoşlandığın çocuğu anlattın. Ders stresinizi birbirlerinize anlattınız.
Birbirleriniz, birbirinize.
Birbirlerinize. Ders stresini birbirinize anlattınız
Bak ben sabah 5'te kalkıyorum çalışmak için. Çok iyi oluyor.
Abi var ya, bunu Allah kahretsin, bunu ben yapıyordum. Herkese bunu satıyordum biliyor musun?
Bak ben sabah 5'te kalkıyorum ders çalışmak için, çok iyi oluyor.
diye tavsiyelerde bulundu size. Ben de ona ben Pakodemy ile çalışıyorum dedin. iPhone 12'den falan bahsettiniz. Bir baktınız dersin başlamasına 3 dakika var. Anlatmayacak galiba. Yok yok anlat.
Yeterince baskıyla herkes her şeyi başarabilir.
Ben de bunu sanıyorum. Psikoloji dersinde dediler ki.
Devam edebiliriz.
Saate bir baktın dersin başlamasına 3 dakika var. A. Koşarak derse yetişmeye çalışırım. B. İlk ders zaten kaçtı. Otur dedikoduya devam.
A diyenler kendine 5 puan versin, B diyenler de kendine 5 puan versin. Şimdi herkes not aldığı puanları toplasın. Soruları sınav senemizde yaşadığımız olaylardan hazırladık. Biz çok eğlendik. Umarım siz de öyle. Lisenin son senesinde pandemiye yakalandığınız için liseyi doya doya yaşayan bizler sizler için üzülüyoruz. O yüzden sizlerin olabildiğince yanında olmaya çalışıyoruz. Ama siz üzülmeyin. Üniversite hayatınız daha da güzel olacak.
Bu çok eziklemek bu arada ya.
Ama yazık onlara.
Abi ben okulumda menemen yaptım. Gerçekten okulun arka tarafında menemen yaptık. 30 tane yumurta kırdık. Gelelim analizlere. Eğer 53'ün üzerinde çıktıysa sizleri tebrik ederiz. Bilinçlisiniz ve o sınavı parçalayacağınızı biliyorsunuz. Nerede nasıl davranmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Zaman zaman motivasyon kaybı yaşasanız da sizler harikasınız. Eğer puanınız 53'ün altındaysa
Sizler daha da harikasınız. Bunu deme.
neden?
Sizler de.
Sizler de harikasınız. Hayatınızı dolu dolu yaşıyorsunuz demek. Herkes gibi sizin de motivasyonunuz biraz çalkantılı ama sorun yok. Çünkü biz sizin için motivasyonunuzu yükseltmek için buradayız. Matematik sınavına bütün gece çalıştığınızı biliyoruz. Arkadaşlarınızla vakit geçirmeye bayılıyorsunuz. Unutmayın ki testimiz eğlence amaçlıydı. Siz çalışma programınıza uyun ve derslerinizi aksatmayın.
Bu çok kinayeli. İyiyse iyi ki uymuşum.
Programınıza uymanın ne kadar önemli olduğunu sınav sonucunuzu görünce anlayacaksınız. Başarı her gün tekrarlanan küçük çabaların toplamıdır ve süreklilik de mükemmeli getirir. Bizler sizin için buradayız. Yalnız değilsiniz. Pakodemy'nin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve videomuzu da beğenin. Hoşçakalın. Dinliyoruz.